Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Arapça bir kitabının onuncu ünitesinin alıştırmalar ve sorular kısmındayız. Birinci alıştırma, aşağıdaki boşluklarda yer alan fiilleri emri gaib formuna çeviriniz. At-tullâbu celese fis-saffil an. Celese yeclisu, at-tullâbu çoğul bir e, kelime. Onun için bu boşluğa At-tullâbu liyeclisu fis-saffil an e, şeklinde kullanmamız gerekir. At-talibatu parantez içerisinde ketebe el-ecvibete fil imtihan. At-talibatu çoğul dişil. Bunun için liyektubne kalıbını getirmemiz lazım. At-talibatu liyektubne el-ecvibete fil imtihan. At-tifl eril tekil olarak gelmiş. Parantez içerisinde şeribe var. Bunun muzarisi yeşrabu şeklinde gelir. Devamı el halibe en nevme. At-tiflu liyeşrab el halibe el yevme. Çocuk bugün sütü içsin anlamında bir cümle. El muhendisani boşluk var parantez içerisinde zehebe ilel masna'i. El muhendisani ikil bir kelimedir. Zehebe yezhebu üçüncü baptan bir kalıp. Bunu emri gaib formuna getirdiğimizde liyezhebe şeklinde tamamlarız bu boşluğu. El muhendisani liyezhebe ilel masna'i, iki mühendis fabrikaya gitsin anlamında. At-tabibu boşluk şaraha, sonra devamı lil maridi maradahu şeklinde geliyor. Şaraha yeşrahu üçüncü kalıptan bir fiil. At-tabibu liyeşrah şeklinde bunu tamamlarız. At-tabibu liyeşrah lil maridi maradahu. Doktor e, hastasına onun hastalığını açıklasın anlamında. İkinci alıştırma, aşağıdaki boşluklarda yer alan fiilleri nehy gaib formuna çeviriniz. El meridu boşluk ekele kethiran. Nehy gaib formuna getirebilmemiz için bu ekele'yi, bunun muzarisini öğreniyoruz. Ekele ye'kulu birinci kalıptan bu. Sonra nehilasını getiriyoruz ve la ye'kul şeklinde oluyor. El meridu la ye'kul kethiran şeklinde.
El bintu boşluk fetaha el babe el an. El bintu dişil bir kelimedir. Fetaha yeftahu üçüncü kalıptan bir fiil. Nehilasını getiriyoruz. El bintu boşluk fetaha el babe el an. E, nehi e, lasını getiriyoruz. El bintu la teftah el babe el an e, şeklinde bu boşluğu dolduruyoruz. E, anlamı kız şu an e, kapıyı açmasın e, şeklindedir. Üçüncü cümleyle devam ediyoruz. Er-raculu boşluk amile fil masna. Amile ya'melu dördüncü kalıptan e, bir fiil. E, nehy gaib formuna getirebilmemiz için ilk önce nehilası getiriyoruz. Er-raculu la, sonra muzari getiriyoruz. Er-raculu la ya'mel fil masna. Adam fabrikada çalışmasın anlamında. El atfalu boşluk la'ibe el kurate fi'ş-şari'. La'ibe yel'abu dördüncü kalıptan bir fiil. El atfalu la yel'abu el kurate fi'ş-şari'. Çocuklar caddede futbol veya top oynamasınlar. La yel'abu şeklinde getirmemizin sebebi el atfalu çoğul olduğundan dolayı. Er ricalu boşluk nezele ila tabiqin nisai fil mescid. Nezele yenzilu dördüncü kalıptan bir fiil. Er-ricalu la yenzilu ila tabiqin nisai fil mescid şeklinde burayı, bu boşluğu dolduruyoruz. Üçüncü alıştırmamıza bakıyoruz. Darase fiili birinci kalıptandır. Dolayısıyla darase yedrusu şeklinde geliyor. Emri gaib çekimini yapınız. Bu fiilin emri gaib çekimi şu şekilde olur. Liyedrus, liyedruse, liyedrusu, litedrus, litedruse, liyedrusne şeklinde geliyor. Dördüncü alıştırma nezele fiili ikinci kalıptandır. O zaman nezele yenzilu şeklinde geliyor. Nehi gaib çekimini yapınız. La yenzil, la yenzile, la yenzilu, la tenzil, la tenzile, la yenzilne şeklinde nehi gaib çekimini yaparız bu fiilin. Beşinci alıştırmayla devam ediyoruz.
Aşağıdaki cümlelerde fiile bitişik nesne zamirlerini ayrık nesne zamiri olarak cümle başında kullanınız ve cümlenin önceki hali ile son hali arasındaki anlam değişimini belirtiniz. Birinci cümleyle başlayalım. Se'eltuhul afve. Ondan bağışlanma diledim anlamında bir cümle. Bunu ayrık nesne zamiri yaptığımızda bu mensup nasb konumunda olan e, zamiri başa getiriyoruz. İyyâhu se'eltul afve şeklinde oluyor. O zaman anlam şu şekilde: sadece ondan af diledim oluyor. Emnehuki caizeten, sana, yani bir bayana hitap bu, bir e, hediye, bir ödül e, veriyorum anlamında bu cümle. Buradaki ki muttasıl zamirini ayrık zamir şeklinde yaptığımızda İyyâki emnehu caizeten oluyor ve buna yönelik olarak da anlam değişiyor. O zaman sadece sana ödül veriyorum anlamında oluyor cümlemiz. Üçüncü cümleye bakalım. Talebenil amidu li ziyaretil mescidi. Mescidi ziyaret etmek için dekan beni istedi anlamında. Buradaki ya e, bitişik zamir olarak gelmiş. Bunu ayrık nesne zamiri yaptığımızda İyyâye talebe el amidu li ziyaretil mescidi şeklinde olur. Ve buna yönelik olarak da e, cümlenin anlamı mescidi ziyaret etmek için dekan sadece beni istedi anlamında oluyor. Şekeranel veziru ethnâ'e hitabihi. Burada e, bitişik bir nesne zamiri görüyoruz ve bu cümlenin anlamı konuşması esnasında bakan bize teşekkür etti oluyor. Bu bitişik zamiri ayrık nesne zamiri şekline getirdiğimizde İyyâne şekerel veziru ethnâ'e hitabihi şeklinde oluyor ve bu e, değişim beraberinde anlamda da bir değişim getiriyor. O zaman bu cümlenin anlamı konuşması esnasında bakan sadece bize teşekkür etti anlamında oluyor. Beşinci cümleyle devam edelim. Medahahunnel mudiru emâmet talebeti vel muallimin. Buradaki hünne zamiri bitişik nesne zamiridir. Bu cümlenin anlamı müdür Öğretmenlerin ve öğrencilerin önünde onları, o bayanları övdü anlamında oluyor. Buradaki hunne bitişik zamiri ayrık nesne zamirine dönüştüğünde İyyâhunne medehal mudiru emâmet talebeti vel muallimin şeklini alır ve buna göre de cümlenin anlamı müdür, öğrenci ve öğretmenlerin önünde sadece o bayanları övdü e, anlamını taşır. Altıncı alıştırmayla devam edelim. Aşağıdaki cümleleri Arapçaya çeviriniz. Çocuk yalnız seni tanıdı. Yalnız görüyoruz burada. Bu ifadeyi gördüğümüzde o zaman ayrık nesne zamirini kullanmamız gerekir. Yalnız seni e, ifadesi için iyyâke e, ifadesini ayrık nesne zamirini kullanıyoruz. İyyâke arafet tiflu anlamında e, bu e, Türkçe e, cümlemiz. Eve erken gitsin, emri gaib kurmamızı istiyor bu cümle. Liyezheb ilel beyti mubekkiran şeklinde tercüme ederiz bu cümleyi. Benimle futbol oynasınlar. Burada da bir emri gaib kurmamızı istiyor. Liyel'abu kuratel kadem ma'i şeklinde tercüme ederiz bunu. Dördüncü cümleye bakalım. Gece dışarı çıkmasınlar kızlar için. Bunu la yahrucna ilel harici leylen şeklinde tercüme ederiz. Bugün arabayı yıkasın, emri e, gaib kurmamızı istiyor. Liyagsil es-seyyâretel yevme şeklinde tercüme ederiz burayı. Altıncı cümle, öğlen denizde yüzmesin. La yesbah fil bahri zuhran şeklinde tercüme ederiz bunu. Yedinci e, cümlemize bakalım. Spor yaptıktan sonra soğuk su içmesinler. La yeşrabu ba'de mumaraseti riyadati ma'en bariden şeklinde tercüme ederiz bu cümleyi. Sekizinci cümleye bakalım. Öğretmen soruyu sadece sizlere sordu. Burada sadece kelimesi olduğundan dolayı ayrık nesne e, zamirini kurmamızı istiyor. O zaman İyyâkum se'elel muallimu es-suale şeklinde tercüme ederiz burayı. Dokuzuncu cümle, salonda yalnız seni gördüm. İyyâke ra'eytu fil ka'a. İyyâke ra'eytu fil ka'a. Salonda yalnız seni gördüm anlamında.
Onuncu cümle, kreşte çocuklara gülmesinler. Bir nehy gaib kipi kurmamızı istiyor bu soru. La yadhaku alel atfali fil hadaneti şeklinde tercüme ederiz burayı. Yedinci alıştırmayla devam edelim. Aşağıdaki Arapça cümleleri Türkçe'ye çeviriniz. La ye'kul şey'en fil leyli. O geceleyin bir şey yemesin anlamında. İkinci cümle. Liyarci' min seferihi mubekkiran. Yolculuğundan erken dönsün anlamında. La yetruk vacibehu cümlesini ödevini terk etmesin, bırakmasın şeklinde tercüme ederiz. Liya'melu biciddin, ciddiyetle çalışsınlar onlar. Eril bir kalıbı görüyoruz. Beşinci cümle, liyencahne fi durusihinne, derslerinde başarılı olsunlar anlamında bir kalıp. Tabi buradaki çoğul dişil bir kalıptır. La yel'abe el kurate, o ikisi top oynamasınlar. Burada ikil bir kalıp görüyoruz. Litarsum levhaten, bir tablo çizsin anlamında bu e, cümlemiz. La yekzibu alel muallimi, öğretmene yalan söylemesinler, eril çoğul. Liteskun ma'ane, bu dişil bir kalıp, o bizimle otursun anlamında. Onuncu cümlemiz ise liyesma' kelamel ustadi, eril bir kalıp, o öğretmenin sözünü dinlesin anlamında. Şimdi sorularla devam ediyoruz. Birinci soru, aşağıdakilerden hangisi biz bir spor ismi değildir? Kuratul kadem futbol anlamında, kuratul yed handbol anlamında, kuratul selle basketbol anlamında, et tenis tenis anlamında, mumarasetur riyada spor yapmak anlamındadır. Dolayısıyla bu birinci sorumuzun cevabı E seçeneğinde mevcuttur. İkinci soru, emri gayb ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Üçüncü şahıslara dönük emir kipidir. Emri gaib doğru. Anlam olarak olumsuzdur. Emri gaib anlam olarak olumsuz değil. Dolayısıyla doğru cevap B'de. Diğer şıklara bakalım. Muzari fiilden elde edilir. Doğru. Fiilin başına lamul emr getirilir. Doğru. E'ye baktığımızda fiilin sonu cezmedilir. Bu da doğru. Ancak B seçeneğinde anlam olarak olumsuzdur e, ifadesi e, bu e, sorunun cevabını bulduruyor bize. İkinci sorunun cevabı B seçeneğinde.
Üçüncü soru, liyektub ifadesinin başında bulunan lamın ismi aşağıdakilerden hangisidir? Bu emir lamıdır veya lamul emr diyebiliriz. B seçeneğinde bunu buluyoruz. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki emir çekimlerinden hangisi emri gaib formundadır? Emri gaib nasıl oluşuyordu? Bir emir lamı getiriyoruz, kesreli lam. Sonra da muzari getiriyoruz. La teclis yanlış. Buradaki la, la-ı nahiyedir. La yel'ab buradaki la yine la-ı nahiyedir. Litedheb bu e, emri gaib formundadır. Doğru cevap C. Diğerlerine bakalım. Buradaki la yedhulne e, ifadesindeki bulunan e, la e, nahiye veya nafiye olabilir. Uhruc ise e, bir emir kipidir. Emri hazırdır. E, dolayısıyla doğru cevap litedheb e, olacak. E, C seçeneği. Beşinci soru, aşağıdakilerden hangisi kabile fiilinin hunne zamiri ile nehyi gaibidir? Kabile yakbelu şeklinde gelir. Nehy gaib olabilmesi için bunun başında nehilası bulunması lazım. Ve tabii ki nehy gaibin y ile başlaması lazım. Dolayısıyla doğru cevabı biz D'de buluyoruz. La takbeli olmaz, la takbelne olmaz. Bu nehi hazırdır. E, nehy gaib için la yakbelne diyoruz. Doğru cevap D'de mevcut. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Doktor hastanede yalnız seni muayene etti cümlesinin Arapça karşılığı aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Yalnız kelimesi bize bir tüyo veriyor. O zaman cümlemizin e, ayrık nesne zamiriyle e, başlaması lazım. Ayrıca e, ikinci tekil şahıs olmalı. Seni, yalnız seni. Bakıyoruz burada. İyyâke, iyyâkum, iyyâne, iyyâhu, iyyâhume. Doğru cevap A'da verilmiş. İyyâke fahasat tabibu fil musteşfe. Doktor hastanede yalnız seni muayene etti. İyyâkum çoğuldur. İyyâne bu e, birinci şahıs çoğul. İyyâhu bu üçüncü şahıs. İyyâhume e, bu da ikil olarak gelmiş. Altıncı sorunun cevabı A seçeneğinde bulunuyor. Yedinci soru, aşağıdakilerden hangisi olimpiyatlarda yapılan bir spor değildir? A. El-mübaraze, eskrim anlamında bu. Parçamızda geçmişti bu. El-kafzu alel habl, bu parçamızda geçmemişti. Doğru cevabı hemen verebiliriz burada. C'ye bakalım. Sibakur rakd, e, Koşu yarışması, bu da geçmişti. El-musara'a güreş, bunu da hatırlıyoruz. El-abul kura top oyunları anlamında, bunu da hatırlıyoruz. Doğru cevap B'de mevcut. Sekizinci soruyla devam edelim. La yeclis fil beyti fin nehar liyeclis fil hadikati. Yukarıdaki cümlenin Türkçesi aşağıdakilerden hangisidir? Biz tercüme edelim. La yeclis fil beyti fin nehari. Gündüz evde oturmasın. Liyeclis fil hadikati. Bahçede otursun. Bakalım. Öğlen bahçede oturmasın. Öğlen e, ifadesi geçmiyor burada. Gündüz evde oturma, bahçede otur. Ee, burada e, bir e, nehy hazıra e, cevap olabilir. Bunu da eliyoruz. Öğlen evde oturmak için, burada içinliği belirten bir edat yok yukarıda. Gündüz evde oturmasın, bahçede otursun. Doğru cevabımız e, burada D seçeneğinde mevcut. La yeclis fil beyti fin nehar. Gündüz evde oturmasın. Liyeclis fil hadikati. Bahçede otursun. Doğru cevabımız D seçeneğinde bulunuyor. Ee, E'ye bakalım. Gündüz evde otursun, bahçede oturmasın. Bunun tersi. Dolayısıyla e, doğru cevap D. Dokuzuncu soru. Bede'et el-el'abul ulimbiyye fi biladil Yunan. Yukarıdaki cümlenin Türkçe çevirisi aşağıdakilerden hangisidir? Olimpiyat oyunları bu yıl, bunu hemen bu yıla karşılık gelecek bir ifade olmadığı için burayı eliyoruz. Olimpiyatlar erken başladı ama yukarıda fi biladil e, Yunan, Yunan e, ifadesi var. Bunu da eliyoruz. Olimpiyat oyunları Yunanistan'da başladı. Bu doğru tercüme. Bede'etil al'abul ulimbiye. Olimpiyat oyunları başladı. Nerede? Fi biladil Yunan, Yunanistan'da. Doğru cevap C. D'ye bakalım. Olimpiyat oyunları Yunan ülkesinden yayıldı. Yayıldı ifadesine karşılık bir fiil yok yukarıda. E'ye bakalım. Olimpiyat oyunları Yunan köylerinde doğdu. Böyle bir tercümeyi yukarıdaki ifadeden çıkaramayız. Dolayısıyla dokuzuncu sorunun cevabı C. Son sorumuz, aşağıdakilerden hangisi mansup munfasıl zamirlerden biri değildir? İyyahu doğru, İyyâke doğru, Eyyam, eyyam yevm kelimesinin çoğuludur, günler anlamında. onuncu sorunun cevabı C seçeneğinde bulunuyor. İyyâkum, bu da mansup munfasıl zamir, yani ayrık nesne zamiridir. İyyâhum, bu da E, ayrık nesne zamiridir. onuncu sorunun cevabı C. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın, çalışmayı ihmal etmeyin.